Aslında söylerken de işte ihmal, istismar çok birbirinin içinde çok kapsayan da hallerden bahsediyoruz galiba. Ama istismarı biraz daha açmak, tam da projenin adı İstismara Karşı Çocuk Gücü. Şimdi biraz istismarı konuşalım istiyorum. Sevgili Seniha Naşit bize bununla ilgili bakalım neler aktaracak.
Siz çok güzel bir pas verdiniz bana, bazen bilmeden neler yapıyoruz diye. <clears throat> Ben çocuk istismarının tanımıyla başlamak isterim. Çocuk istismarını Dünya Sağlık Örgütü şöyle tanımlıyor. Fiziksel, duygusal, sosyal veya cinsel ne olduğu fark etmez. Bilerek ya da bilmeyerek herhangi bir yetişkin, bir toplum ya da bir devlet tarafından çocuğun olumsuz etkilenmesi çocuğun istismarıdır bizim için. Bazen çünkü davalarda da bunu çok duyabiliyoruz. İşte bilmeden, istemeden vesaire biz yetişkinlerin çocuklara bir sorumluluğumuz var. Elif Hocam çok güzel anlattı. Biz bilmek zorundayız. Biz çocukların haklarını bilmek zorundayız. Biz çocukların gelişimsel ihtiyaçlarını bilmek zorundayız ki onları doğru rehberlikle yetiştirebilelim. Selcan çok güzel anlattı. Çocuklar bazen pasif olarak istismar edilirler. İhmal çocuğun pasif şekilde istismar edilmesidir aslında. İhtiyacının görülmemesi, yanında bulunulmaması, ya bir şey olduğu zaman ailenin sığınılacak bir liman halinde çocuğun zihninde yer etmemesi, çocuğun istismarı riskini çok yükselten bir ön dönem gibi de düşünebiliriz. Bir çocuk ihmal ediliyorsa kat be kat açıktır istismar edilmeye. Bunu o yüzden göz ardı etmememiz, ebeveyn çocuk ilişkisini öncelememiz çok önemli. Peki hangi istismar türleri var? Ben en çok unuttuğumuz, belki en az üzerinde durduğumuz bir istismar biçimiyle başlamak istiyorum. Bu çocuğun ekonomik istismarı. Ülkemizde de dünyada da çocuk işçiliği çok ciddi bir sorun ve ne yazık ki bu konuda etkin önlemler almakta zayıf kalıyoruz. Birçok çocuk gene çocuk haklarından eğitim hakkı da gasp edilerek güvensiz, güvenliksiz, yaşına uygun olmayan mekanlarda hiçbir güvencesi olmaksızın çalıştırılıyor. Özellikle göçmen çocukların bu şartlarının çok daha ağır olduğunu duyuyoruz, biliyoruz ve görüyoruz sahalarda. Çocuğun ekonomik istismarı nedir? Çocuğun gelişimine uygun olmadığı halde çocuğun ekonomik anlamda kullanılmasıdır. Bir para kazanma aracı olarak görülmesidir. Çocuğun her ne gerekçeyle olursa olsun yaşından önce eğitim hayatından koparılması ve güvencesiz olarak çalıştırılması bir çocuk istismarıdır ve bir suçtur. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız lazım. Bu göçmen çocuk da olsa bizim sorumluluğumuz var. Çünkü biz biliyoruz ki istismar edilen çocuklar herhangi bir çocuk olursa, sokaktaki çocuk, evdeki çocuk, göçmen çocuk, hepsinden bizim sorumluluğumuz var ve hepsini önlemeliyiz. İkinci ve ne yazık ki gene kültürel kodlarla bizim çok da üzerinde zaman zaman durmadığımız çocuğun fiziksel istismarı var. Ne girer bunun içerisine? Çocuğun tokat yemesi girer. Bazen disipline etmek için, bazen kontrol etmek için, bazen de yetişkinin, çocukla bir arada bulunan ebeveynin, her kimse öfkesini boşaltma aracı haline gelir çocuk. Bir tokatla susturulur ya da o an kriz öyle götürülür. Bu çocuğun fiziksel istismarıdır ve sebebi çocuğun iyiliği için gibi bir tırnağa alınsa da bu kabul edilemez, bu suçtur ve bunu yapmamamız, buna da göz yummamamız gerekir. Bir diğer istismar projemizin de önleyici ayak olarak yer aldığı çocuğun cinsel istismarıdır. Ne yazık ki tüm dünyada da ülkemizde de sayılar gittikçe artmaktadır. TÜİK verilerine göre son yıllarda çocukların istismarı hızla artmıştır ve bu hepimiz için güvensiz bir toplum, güvensiz bir gelecek anlamındadır. Dolayısıyla hepimizin burada mutlaka hızla, ivedilikle önlem almamız ve bir parçası olmamız lazım. Nedir çocuğun cinsel istismarı? Biraz önce de konuştuk. Hep iki ucu düşünüyoruz. Yani sadece çocuğun bedenine herhangi bir şeyle müdahale edilmesi değildir. Bazen bir söz, bazen kültürel bir şaka olarak işte Elif Hocam anlattı, göster amcalara demek çocuğun cinsel istismarıdır. Çünkü çocuğun özel bölgesini bir şaka nesnesi haline getiriyoruz ve kullanıyoruz demektir. Bu suçtur, bundan uzak durmalıyız ve buna göz yummamalıyız. Ya da çocuklara Selcen'in anlattığı gibi temizleyeceğiz, bakım vereceğiz diye özel bölgelerini ihlal etmemeliyiz. Özellikle anne babalar ilişki kurarken sınırları, özel bölgeyi ve çocukların kendilerine önem vermelerini öğretirlerse çocuklar tabii çok daha bilinçli büyürler bu konuda. En önemli ve en sinsi belki istismar türü bahsetmemiz gereken çocuğun duygusal istismarıdır. Çünkü ihmal olsun, cinsel istismar olsun, ekonomik ya da fiziksel istismar olsun. Hepsine eşlik eden bir istismar türüdür. Çocuk herhangi bir anlamda ihmal ediliyor, istismara uğruyorsa Beraberinde duygusal olarak da bir istismar içindedir. Çünkü duygusal olarak örselenmektedir. Anne babası tarafından görülmediği zaman da duygusal olarak örselenmektedir. Fiziksel bir şiddete maruz kaldığı zaman da duygusal olarak örselenmektedir. Cinsel ve ekonomik istismarda da benzer şekilde. Bazen gündelik pratiğimizde gözümüzden kaçan çok önemli bir istismar türüdür duygusal istismar. Çünkü ne yazık ki zihnimizde de bazı şemalarımız var. Yani sanki istismar sosyoekonomik ya da sosyokültürel olarak belli zümrelerin sorunuymuş gibi düşünsek de aslında iyi eğitimli, iyi geliri olan, sosyoekonomik statüsü yüksek ailelerde de istismar görülmektedir. İstismarın bir zümresi yoktur ve duygusal istismar özellikle günümüz, biz pandemi koşullarındayız, hatta pandemi koşulları içinde ne yazık ki çok artan, evlerde çok artan bir istismar türüdür. Çocuklardan yaşına uygun olmayan beklentiler ortaya koyduğumuzda, bunları yapamadıklarında çocuklara hakaret ettiğimizde, aşağıladığımızda ya da çocukları yapmaya zorladığımızda ciddi bir duygusal istismara da maruz bırakmış oluyoruz. Ve duygusal istismar her zaman için çocukları diğer istismar türlerine de açık hale getirir. Çünkü ihmalin de çok önemli bir parçasıdır.
Çok teşekkürler. Şeyi söylediniz, orası çok önemliydi. Çocuk ihmal ediliyorsa istismara da açıktır. Burayı biraz daha açabilir misiniz? İstismara açık çocuk derken neyden bahsediyoruz?
İstismara açık çocuk derken şöyle bir çocuktan bahsediyoruz. Eğer çocuk doğduğu günden itibaren bir evde saygı, ilgi, sevgi görmüyorsa çocuk bunun arayışında olacaktır. Ve bu ilgiyi, bu arayışı gösteren birileri onun için o anne babanın olamadığı güvenilir liman haline gelecektir. Çocuk bedenine, haklarına saygı duyulmadığı bir evde büyürse zaten bir başkasının da saygı duymasını beklemeyecektir. Anne babası ona vuruyorsa sokaktaki birinin, öğretmeninin ya da bir başkasının ona hakaret etmesi, vurması normal sıradan bir şey gibi çocuğun zihnine işlenecektir. Yani annem de vurur, babam da vurur, çocuklara vurulur gibi normal olmayan bir normali içselleştirecektir çocuk. Diğer taraftan duygusal olarak görülmemiş, duygusal olarak istismar edilmiş bir çocuk pek tabii ki kendisine kötü niyetle yaklaşan istismarcıların daha kolay ulaşacağı bir çocuk haline gelecektir. Anne babadan korkuyor, anne babayla konuşamıyor. Kendiyle ilgili algısı zaten çocuğun bozuk, çocuk değersiz olduğuna, kendisine istenildiği gibi hakaret edilip vurulabileceğine inanıyorsa, tabii ki diğerinin yaptığı istismarı da bir şikayet unsuru olarak anne babasıyla paylaşamayacaktır. Çünkü zaten orada o arkadaşlarımın bahsettiği gibi koşulsuz ilgi ve sevgiyi öğrenmediği için çocuk kendini suçlayacaktır. Ve bunu anlatmaktan, bunu anne babasıyla paylaşmaktan sakınacaktır.
Hep ebeveynler odağında konuştuk. Çok büyük de iş düşüyor aslında. Öğretmenler ya da doktorlar, yetişkinler açısından baktığımızda onlar, hepimiz aslında bizlere düşen neler var? Biz nasıl yaklaşmalıyız ve neler yapmalıyız çocukları istismardan korumak için?
Öğretmenler, ruh sağlığı çalışanları, doktorlar, bazen etrafındaki diğer yetişkinler, çok doğru söylüyorsunuz, çocukların ikincil güven odağı oluyorlar. Yani birçok örnek görüyoruz biz çalışmalarımızda. Bazen çocuk evde bu ilişkiyi kuramıyor ama öyle bir öğretmene denk geliyor. O kadar farkındalıklı, çocuğu gören, ihtiyacını gören, çocuğun güvenerek gidip konuşabileceği bir öğretmen haline geldiği zaman o çocuğun kurtuluşu bazen oradan oluyor. Dolayısıyla evet, öğretmenler çok önemli. Ruh sağlığı çalışanları çok önemli. Bu bazen bir sosyal hizmet uzmanı, bazen seminere giden bir uzman, bazen çocuğun etrafındaki bir yetişkin olarak, mesela ikincil, üçüncül akrabalar gibi düşünürsek, çocuğun ihmal edildiğini, çocuğun istismara uğradığını gördüğümüz zaman biz buna kayıtsız kalmamalıyız. İlişki kurabileceğimiz bir noktadaysak, öğretmen gibi, bir ruh sağlığı çalışanı gibi, çocuğa güvenli konuşabileceği, ilişki kurabileceği, değerli hissedeceği, sevildiği bir ortam yaratacağız. Eğer bu kadar ilişkide değilsek de çocuğun maruz kaldığı duruma sessiz kalmaksızın, tıpkı Kerem Bey'in anlattığı gibi yasal sorumluluklarımızla devreye gireceğiz.
Galiba koşulsuz kabul, değerli hissettirmek, sevmek en temelde yatan şey. Diğerleri biraz teferruat oluyor sanki ama ben seni kabul ediyorum, seni seviyorum ve sen çok önemlisini her nerede çocukla temas ediyorsak onu birey olduğu için, insan olduğu için önemli olduğunu hissettirmek. Çok teşekkürler.
Kesinlikle önemli olan bu. Bir şey daha eklemek istiyorum. Bir de çocuğun suçlu olmadığı. Yani istismar durumlarında çünkü bizim bu düşük benlik, sevilmiyorum inancı vesaire gibi çocukların ilk kapılabildikleri şey bu. Bu benim suçum, benim yüzümden oldu. Çocuklara onların hiçbir şekilde suçu olmadığı, onların dahilinin olmadığını kesinlikle her aşamada hissettirmemiz gerekir.
Çok teşekkürler. Özlem Hanım, buyurun.
Yine bir sorum olacak. Bu Türkiye'de ebeveyn olmakla çok da yakından ilişkili ya, zorla yemek yedirmek ve artı teknoloji kullanımı.
Evet.
Biraz bu ihmal ve istismar açısından bu gözle de anlatır mısınız acaba?
Çok teşekkür ederim Özlem Hanım. Çok iyi bir hatırlatma oldu bu. Doğru söylüyorsunuz. Yani fiziksel bütünlüğe müdahalenin bence en sık gördüğümüz şeyidir, örneğidir bahsettiğiniz zorla boğazına kadar kaşık sokmak ve orada gene iyi bir niyet şey yapıyoruz. Yani hani ne dedik istismarda? İsteyerek ya da istemeyerek, bilerek ya da bilmeyerek. Belki çocuğun beslenmesi bir iyi niyet ama zorla çocuğun ağzına kaşık soktuğunuz zaman size itaat eden bir çocuk beklediğiniz zaman bileceksiniz ki o çocuk başkasına da itaat edecek. Annesi, babası, teyzesi, anneannesi ağzına zorla kaşık sokuyorsa bir başkasının da ağzını kapatarak ya da bedenin herhangi bir yerine müdahalesini çocuk sorun olarak görmeyecektir. Bunu normal olarak kabul edecektir. Diğer taraftan çok önemli, günümüzdeki en sık rastladığımız istismar araçlarından biri teknoloji. Bugünün anne babalarının ve çocukla temas kuran diğer tüm yetişkinlerin belki kaçamayacağı en önemli alanlardan biri de bu. Ben teknolojiden anlamıyorum. Biz hepimiz teknolojiden anlamak zorundayız. Biz çocukların teknoloji kullanımını gözetlemek, onlara rehberlik etmek ve yaşlarına uygun kullanımı sağlamak zorundayız. Çünkü ne görüyoruz? Çocukların elinde bir cep telefonu, bir tablet, herhangi bir çocuk kilidi olmaksızın kullanıldığı zaman, keza bizler bazı araştırmalar yaparken ne kadar uygunsuz içerikler çıkabileceğini biliyoruz. Yetişkin insanlara bile sosyal mecralar aracılığıyla birçok uygunsuz içerik, görsel ve şey gönderilmektedir, mesaj gönderilmektedir. Dolayısıyla bir anne baba teknolojiyi iyi kullanmalı, çocuğuna iyi rehberlik edebilmeli ve gene yaşına ve gelişim özelliklerine uygun bir çerçeve çizmeli. Çocuğa sınır koymak, çocuğa çerçeve çizmek de bir çocuk hakkı. Çocuğun böyle bir hakkı da var. Yani biz bir taraftan duygusal ihtiyaçları görmediğimizi konuşuyoruz. Bir taraftan da aslında ihmal ediyoruz. Ne yapıyoruz? Hani hiç kural koymamak da çocuğun özgürlüğü değil. Çocuğun gelişimini bileceğiz. Çocuğun o gelişim dönemindeki uygun sınır ihtiyacını bileceğiz. Ve bu sınırlar dahilinde pek tabii ki teknolojiyle de ilişki kuracak çocuk. Ama nasıl ilişkileneceğini, bunun sınırının ne olacağını, anne babanın burada nasıl rehberlik edeceğini çok net belirlemesi gerekir. Bütün anne babalar içerik ne olursa olsun teknolojiden haberdar olmalı ve bunu takip etmeliler.
Teşekkürler. Buyurun Deniz Hanım.
Yani çok ufak, söyledikleriniz çok önemliydi Sena Hanım. Hani çok ufak bir katkıda bulunmak isterim. Teknolojiden ve hani çocukların istismara açık çocuk üzerinden konuştuk ya. Küçüklüğünden itibaren çocukların izni olmadan onların hayatına dair çok detaylı sosyal medya paylaşımları yapmak da burada çok sıkıntı yaratıyor. Çünkü hani daha önceden konuşmalarımızdan yine sizin katkınızla hatırladığım hani bir örneğin istismarcı diyelim, istismar etmeyi düşünen kişi annenin sosyal medyasına giriyor. Diyelim ki açık bir profil var. Çocuğun bütün bilgileri öyle bir paylaşılmış ki okul çıkışına gidiyor. Ben annenin şu arkadaşıyım. Senin nerede oturduğunu biliyorum. Seni bugün eve ben götüreceğim. Annen bana söyledi. Çünkü senin annenin adı bu. Yani yaşadığı yere, okuluna, çıkış saatine, annenin arkadaşlarına, çocuğun hayatına dair o kadar detaylı bilgi edinebiliyorlar ki. O çocuğun buna ikna olmaması belki de çok düşük bir ihtimal. O yüzden bu paylaşımları yaparken istismara açık olma halinde bunu da ufak eklemek istedim açıkçası.
Ne güzel, çok teşekkür ederim. Bu çok güzel hatırlatmalar <laughs> yapıyor ekip arkadaşlarımız. Gerçekten öyle. Çünkü günümüzde artık biz de belki nasıl ilişkilendiğimizi sorgulamalıyız sosyal medyayla ve dijital platformlarla. Çünkü bir bebek daha anne rahminden dünyaya doğduğu anda adına hashtagleri, Instagram sayfası ya da profili falan oluşturuluyor. Aslında çocuğun izninin olmadığı, olamayacağı bir dönemde biz onun adına kayıtlı bir şeyin kararını vermiş oluyoruz. Bunu çok gözden geçirmek lazım. Yani bu çocuğun hak gaspıdır. Çünkü siz çocuğun adına bir sayfa açıyorsunuz. Belki yıllar sonra adını alacak ama adını tıkladığı zaman sosyal medyada silinmeyecek bir sürü fotoğrafını siz çocuğun izni olmadan, karar verebileceği bir yaşta olmadan onun adına paylaşmış oluyorsunuz. Bazı ebeveynlerse aynen Deniz Hanım'ın söylediği gibi kendi sosyal medyalarında ne yaptıklarını, ne yapacaklarını, çocuklarını o kadar çok paylaşıyorlar ki sabah Selcen de hatırlattı aynı şeyi. Yani bazen çok açık da çocukların özel bölgelerini de gösteren paylaşımlarla. Aslında bizim önce buna dikkat etmemiz, bizim sağlıklı bir ilişkide olmamız, neyi koyup neyi koymayacağımızı iyi seçmemiz ve çocuklarımıza da bu anlamda model olmamız gerekir diye düşünüyorum. Belki ikinci aşamada da onların sosyal medyada neleri paylaşıp paylaşmayacaklarına daha doğru rehberlik ederiz.
Hı hı. Yani galiba bizim tavrımız, alışkanlıklarımız ve duruşumuz çocukları hangi alanı açtığımız ve onları kendilerini nasıl koruyup koruyamayacaklarını da çok belirliyor.
Ben de bir şey demek istiyorum. Bu sıra güzel konuşmalara katılmadan durmak çok zor. Benim de aklıma şey geldi. Yani çocuk istismarının içinde bence bebeklerin ilk 3 yılda ekran karşısında bırakılması geliyor. Yani birçok ülkede ilk 3 yılda hiçbir ekran yok. Hiçbir. Yani ne demek bu? Günümüzde çocuk bakıcısı olarak kullanabiliyor anneler. Ev işi yapıyor. Çocuğu ekran karşısında bırakıyor ama çocuğun esasında kendisiyle konuşulması, oynanması, emekleyip etrafı keşfetmesi ve fiziksel olarak, duygusal olarak, sosyal olarak göz kontağı kurulması gereken bir dönemde nörolojik olarak çok ciddi aksamalar yaşıyoruz maalesef. O yüzden lütfen tüm çocuk bakan herkes, yani kreşler dahil, televizyonlar, ekranlar, iPad'ler kesinlikle kapatılmalı. Çocuklarla oyun oynayıp çocuk güvenliği olan ortamlarda çocuklara gerçekten zaman ayırmalıyız. Çok çok önemli bir kısım bu ekran güvenliği de Sena bahsetti. Mutlaka internetin sağlandığı yerden çocuk güvenliği paketi alıyorsunuz ve çocukların televizyonlarını, iPad'lerini kendilerine ciddi kafalarını karıştıracak görselliklerden bu sırada koruyoruz. O yüzden ebeveynlerin bu konuda çok ciddi bir harekete geçip bir de model olarak devamlı ekrana bakan bir anne baba ya da bir kişiyseniz çocuk sizi modelliyor. Halbuki ruh sağlığı açısından hareket edip hobileri olan, dans eden, müzik yapan bir aile olmak gerekirken ekranlar karşısında yaşayan bir aile olduğu zaman çocuğunuza yine çok ciddi örnekler olarak yanlış örnekleri sunmaya geçiyoruz. Yani toplumun şu andaki en büyük şeyi bu ekranlar bence, istismar ve ihmalde dikkat etmesi gereken bir unsur. Evet, nice.
Çok teşekkürler kıymetli katkılar için.